Sonunda tatile geldik Elif Sinem. Küçük kardeşine bakar ol, tamam mı?
Tamam.
Osmancan'a mı bakar ol desem yoksa küçük kardeşine mi desem? Burası değil anneciğim. Tamam mı? Ne yapacağız? Yedinci kata çıkacağız. Yedinci katta bizim odamız. Bas bakalım anneciğim yedinci kata.
Anne havuza gideceğim diyor. Hemen gözlüğümü aldım.
Anneciğim küçük kardeşine, daha doğrusu Osmancan'a bakar ol. Lütfen kavga etmeyin, tamam.
Ben niye bakıyorum Almanya'dan?
Tamam sen küçük kardeşine bak, ben Osmancan'a bakarım, tamam mı?
<laughs> Elif Sinem atacağım havuza.
Bak ya bak.
<laughs>
Anne ben de havuza gideceğim. Ben de. Bak abla bende de aynısı var gözlüğü.
Tamam bak, ablanın yanından ayrılmıyorsun, tamam mı? Aa, ağlama, bir şey yok, o bakacak sana sadece.
Yaşasın. Elif seni de havuza atacağım, şimdi de havuza atacağım. Oh tatile geldik. Hepsini havuza atacağım.
Aşk olsun Osmancan, kardeşlerine bakman gereken yerde yaptığına bak. Hadi geldik, geç bakalım Elif Sinem, hadi. Geç bakalım. Elif, anneciğim, Murat.
Bu ne?
Kızım Osmancan nereye gitti? Murat, Osmancan nerede?
Asansöre attım ben. Asansöre attım.
Aa, asansörle içeride kalmış ya.
Osman gel. Gelirler, gelirler, gel. Bicirik nerede?
Gelirler.
Şirin arkamda.
Şirin nerede?
Abimi asansöre ben kilitledim. Asansör de kaydı.
Asansörde mi kaldı kızım? Niye böyle şeyler yapıyorsun küçücük boyunla? Ah ufaklık ah.
Yap, o da beni seviyor.
Hadi başla.
Ağlama tamam, havuza atacağım derken şaka yaptı anneciğim, şaka yaptı. Tamam sen ablanın yanına geç hadi.
Bak bak vay.
Tamam anneciğim.
Beni asansöre kilitlediniz, sizi mahvedeceğim. Bicirikle Elif Sinem, siz bittiniz. Havuz atacağım sizi. Geliyorum.
Osmancan ne oluyor? Sen onları havuza atacağım dedin diye küçük kardeşin sana şaka yapmış. Gel bakayım şu valizlere yardım et babana.
Yardım edeyim. Ben havuza atacağım.
Hadi bakayım.
Aa yıldızlar var burada.
Dur Şirin al.
Gel anne yıldızlar.
Evet bak kocaman kocaman bak, görüyor musun?
Aa. Aa çok çok korktum ya. Ben korktum, evet ben gitmem.
Korktun mu? Tamam yaklaşma o zaman, yaklaşma.
Ben hemen gidelim.
Elif Sinem. Şirin ne oluyor? Şirin ne yapıyorsun?
Burada benim kadar büyük bir yıldız var. Yarım saattir onu bakıyorum.
Senin kadar büyük yıldız mı? Sen evet gerçekten benim en büyük yıldızımsın ama ablan da benim. Kızım ne oldu ya? Korktun mu yüksekten?
O uzay.
Evet uzay anneciğim. Otelin konsepti uzay anneciğim. Hadi gel. Hadi gel. Kızım sürünme yerden kalk. Osmancan tutsana elini.
Ben yürümeyi çok öğrenemedim.
Elini tut.
Aş, bunu yiteyim gitsin aşağı.
Hayır Osmancan yapma. Tut abinin elinden. Ağlattın kızı yine.
O da beni asansöre kilitledi. Ne yapayım ya, Allah Allah.
Bir şey olmaz o küçük, hadi. Hadi.
Al şu bavulu taşı. Bavulunu taşı. Ben bavulumu aldım.
Tamam biz alırız, sen onu götür yeter bize.
Şirin Anne ben buraya oturayım. Siz beni tutun.
Tamam hadi otur da süreyim seni.
Ya da ben böyle gideceğim.
Kızım kalk, yerlerde niye sürünüyorsun Şirin? Ağlayacak bir şey yok. Abi şaka yapıyor.
Gidiyorum.
Bak ya şunlara bak ya, yaptıklarına bak. Gelin buraya.
Anne bunlarla tatil mi yapılır ya? Sinirden çıldıracağım.
Kızım gel ya, mızmızlanma ya. Genç kız olmuş da bir de mızmızlanıyor. Murat neredesin sen ya?
Ya bebeleri ne yapayım ya, Allah.
Önden koşa koşa gittiler valizlerle ya. Hadi gel. Bak bunu da buraya attı gitti. Yaramaz Osmancan. Ben bu Osmancan'la ne yapacağım bilmiyorum Murat. Şu oğluna lütfen, lütfen şu oğluna bakar ol ya.
Onu aşağı havuza atayım. Havuza atayım da gitsin ya.
Elif baban Osmancan'a bakacak, tamam mı anneciğim? Sen şimdi yüzmene bak kardeşim, havuzun keyfini çıkar. Hiç canını sıkma, odamız ileride, tamam mı? Hadi gel bakalım, şuna bak, valizi de bana taşıtıyor ya. Şaşkın oğlan gittiler önden, o da kart da biz oysa ki.
Osmancan neredesin?
Düt ben geldim.
Ya araba mı sürüyorsun? Oyuncak araba gibi valizle oynuyorsun.
Şi, şi. Ne yaptım biliyor musun? Şirin'in götüne tekmeyi vurdum. Şirin düştü oraya, ben de geldim.
Hii, Elif koş Şirin'e bak.
Oh canıma değsin.
Ya sen ne yapıyorsun Osmancan ya? Geç.
O bana bayram harçlıklarını vermedi, ona intikam büyük olacak. Havuza atacağım daha ben onu.
Ha bu arada bayram harçlıkları değil mi? Biz bu otelin parasını senin bayram harçlıklarınla.
Ee. Ne? Gerçekten mi yaptınız öyle?
Evet.
Bak yırtarım elbisenizi.
Ne oldu Şirin ağlıyor. Geç içeride konuşuruz geç. Ne oldu Şirin, niye yerde oturuyorsun?
Ben de babayla düğ düğ yapıyordum aynı onun gibi. Şey abim gibi. Sonra hayır sonra götüme tekmeyi vurdu.
Düştün.
Ben de ben de valizlere yapıştım.
Osmancan. Kalk anneciğim, ağlama ağlama, kalk kalk.
Sonra saçıma bastı kalkarken.
Elif ben ondan intikam nasıl aldım biliyor musun Şirincim? Ufaklık kalk da söyleyeyim kalk. Uf, acıdı mı anneciğim?
Kolum da çok ağrıyor bak.
Gel öpeyim de geçsin tamam.
Kız yaydı.
Kalk hadi kalk gel. Bak. Hani harçlıkları var ya. O harçlıklarla oteli ödedik biz, biliyor musun sen?
Evet benim de. Benim açlığım ne yaptım?
Senin harçlığınla da ödedik, ablanın harçlığıyla da ödedik. Sizi tatile <laughs> getirdik. Hadi git yürü önden.
Anne duyduklarım doğru mu?
Evet anneciğim, sizin harçlıklarınızla geldik biz tatile. Elif küsme bak, bari sen yapma.
Her tatilde zehir ediyorsunuz.
Kızım daha dur, tatile yeni geldik. Ne zehir olması ya. Aa bak küstü gidiyor şaşkın kız. Ne güzel işte harçlıklarınızla sizi tatile getirdik.
Neden hep Osmancan'ınkiyle almıyorsunuz da benimkini?
En çok Osmancan'ın parasıydı zaten. O kadar çok harçlık toplamış ki Elif Sinem. Yarısını onun parasıyla <laughs> ödedik düşün.
Anne benimkinin ondan daha çoktu da biraz yana harcadım.
Sakladın mı birazını? Burada harcarız o zaman Elif. Nerede bizim odamız burası, gel. Hadi açalım. Babası gel. Murat hadi kapıyı aç da girelim.
Ya niye söyledin şu Osmancan'a? Bak, bak sabahtan beri başıma etimi yiyor ya.
Nerede o şimdi?
Paramı yiyor. Küstü ağlıyor, şu tarafa doğru kaçtı gitti ya.
Ya başkalarını rahatsız eder o, nereye gitti?
Ya vallahi ne yapacak bilmiyorum. Niye böyle söylediyse.
Aa Şirin oynama orayla.
Aa, çok eğlenceli.
Bak ya Şirin de kapıyla oynuyor.
Neyse şey yapayım ya ben biraz.
Kartı çıkar bak, kapıyı bozacak.
Ben biraz ona para vereyim de verme sussun, ne yapayım yoksa çok.
Yapacak bir şey yok, yaramazlık yapıyor.
Ee,
Şirin ne yapıyorsun? Kızım ayağa kalksana ya, bak oynadığı şeye bak, oynadığına bak. Kızım içeride kimse yok, zile basıp durma.
Popit ama bu.
Murat kapıyı açar mısın? Şirin rahat durmuyor. Murat hadi kapıyı aç da Şirin içeri girsin, zile basıp duruyor hadi.
Osman.
Osmancan. Dur çağırırım ben, gelir şimdi o. Şu valizleri de alalım. Al bakayım valizi. Şunu da alalım. Hadi geldik sonunda tatile. Osmancan gel buraya, havuza ineceğiz. Ya Murat Allah aşkına bak şuna da gel ne olur ya. Kızım Elif, Elif de içeriye girdi. Bana yardım et Elif. Elif. Ay Şirin düştü yine ya. Eyvah eyvah, dur anneciğim geliyorum.
Ben yüzmeye gideceğim.
Tamam kızım.
Kıyafetlerimle atlayacağım.
Tamam mayon, ablanla sana aynı mayoyu aldım. Onu giyeceksiniz, öyle gideceğiz, tamam mı?
Oy tamam.
Tamam hadi git hazırlan koş.
Yok.
Osmancan neredesin sen?
Benim açlığımdan gelmişsiniz, ben istemiyorum bu tatili, benim paramı verin, ben gideceğim başka yere ya, Allah Allah.
Nereye gideceksin oğlum?
Benim paramı niye aldınız harcadınız böyle?
Ya Antalya'ya geldik. Tek başına nereye gideceksin küçük başına?
Niye böyle bir şey yaptınız, benim paramı harcadınız, hepsini bitirdiniz?
Sürpriz yaptık size.
Bizimkileri de harcama.
Ama size çok kötü plan yapacağım.
Kardeşlerininkini de harcadık.
Onlar onlarınkini harcayın, oh iyi olmuş, iyi olmuş, oh. Ama benimkini harcamayacaksınız ya.
Bak ya bak yaptığına bak. Havuza gidelim mi?
Havuza mı?
Paramı verirse babam giderim, yoksa gitmeyeceğim, ben havuza ağlayacağım.
Baban nerede seni bulmaya? Bak yine başladı ağlamaya.
Babamı kandırdım, başka odaya tıktım. Kapıyı da kapattım, kaçtım ben.
<laughs> Ya, ya sen niye başka odaya babanı sokuyorsun?
Ne oldu bilmiyorum.
Ya deli misin sen?
Ya ne yapayım? Çok canımı sıktı, paramı versin çabuk.
Hadi git hazırlan, havuza gidiyoruz hadi.
Sana da, sana da planlarım var daha, sana da var planlarım.
Hii, eyvah eyvah Elif.
Pasakla ağlayıp durma bebek gibi. Bizim de paramız gitti.
Aynen öyle Elif'ciğim, bir şey söyle abine de öyle deme lütfen. Çok ayıp.
Pasaklı pasaklı.
Bak ağlıyor.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Kızım ağlatma şunu ya.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Elif, Şirin nerede? Hadi mayolarınızı giyin. Yüzmeye gidiyoruz hadi. Bak ya yaptıklarına bak.
Ben de gideyim Şirin, Şirin'e yardım edeyim.
Hadi aferin kızıma. Elif burada niye oturuyorsun anneciğim?
Çünkü bu yatak benim.
Anneciğim bu yatak babanla benim olmaz. Bu yatak senin değil.
Hayır, bu yatak Şirin'le benim.
Şirin'le sen mi yatacaksın? O zaman siz üçünüz bu yatakta yatın, tamam mı?
Hayır.
Ben burada yatayım, baban da orada yatsın.
Bak şimdi sen burada yat. Babam orada yatsın, Şirin'le biz burada yapalım. Yatak Osmancan'da ayağımızın dibinde yatsın.
Osmancan nerede yatın? Hii, şimdi duyacak gelecek bak bak.
Ne oluyor, ne oluyor? Senin o Elif kızın ne dedi? Yataklarımı seçiyorsunuz. Bir de benim paramla seçiyorsunuz o yatakları. O paramı var ya, bittiniz siz. O yatak benim. Çabuk defol git yatağımdan, bura benim.
Ya bura benim.
Ay, benim, benim yatağım.
Ya Osmancan! Osmancan!
Benim yatağım.
Osmancan! Elif Sinem, Osmancan çekip durma. Elif anneciğim.
Bu şurada yatsın.
Kızım bıraksana yatağı, yorgan düşeceksin yere.
Bu, bu, bu şurada.
Ya Osmancan niye yerde yatacakmış?
Bu şurada yatsın, bura benim.
Bura Şirin'le benim.
Elif Sinem ne olur bak şu Osman abini, şu Osmancan'ı ağlatma anneciğim ne olur.
Hayır, o yerde yatacak.
Bak Şirin bile ağlamıyor, mızmızlanmıyor sizin gibi ya. Şirin!
Buradayım anne, buradayım. Onlar dövsün, ben burada yatıyorum.
Bakar mısın? En küçük fıstığım benim onlardan daha akıllı. Sen burada mı yatacaksın anneciğim? Sen ablanla abinle büyük yatakta yatmak ister misin?
Abim yerde yatsın, ben ablamla odaya yatsın.
Bak sinirlenecek demeyin şöyle ablanla ya. Tamam, tamam sen burada tek yat, tamam mı?
Ama ben onunla yatıyorum.
Sen burada tek.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Yapma Şirin. Yapma ufaklık, yapma.
Şişko patates, yarım
Bak ya, aşk olsun.
Bana şişko deyip durma ufaklık, seni buradan havuza atarım bak.
şişko.
Bak duydun mu?
At da görelim, at da görelim, at da görelim.
Benim paramdan geldim bu otel, benim paramla.
Yapma kızım, yapma.
Şişko patates, yarım kilo patates.
Aa bak balkondan havuz görünüyor, gel bakalım gel. Bak gel havuz, bütün havuz görünüyor.
Hmm. Ama o şişko. O havuza girince bomba oluyor.
Tamam hadi gel. Ay Allah'ım tamam.
Al sana şu, al sana şu, al sana şu, şu
Hii.
Oh
sana al.
Bak seni ıslatıyor, görüyor musun?
rahatladım. Oh rahat.
Anne şu ufaklığına bir şey söyle, tam buradan havuza atarım. O ne bilecek, tipsiz ufaklık ya. Bak ne güzel.
Aa o senin kardeşin ama.
Gel ne güzel bir havuzumuz var, gel gel.
Hadi.
Anne gel, ne güzel bak havuzumuz var.
Bak Elif de buradaymış, görüyor musun?
Böyle denizimiz var karşıda.
Hii, ay çok güzelmiş burası, bakar mısın?
Gördün mü?
Bak orada kocaman aqua park da varmış. Çok...
Ufaklık gel seni buradan havuza atayım da yüz birazcık, gel senden de kurtulayım ya.
Olur mu öyle şey? Kaçıncı kattayız? Öyle şeyler söyleme bak, çocuğun aklına gireceksin, gerçekten öyle bir şey yapacak. Yapma sakın, tamam mı? Elif dur. Elif yapma kızım, yapma.
Bak seni de havuza atarım Elif, canımı sıkma.
Ya sizinle tatile gelinir mi ya Allah aşkına ya?
O yatak benim, o yatak benim.
Bak yine gitti güzelim havuz dururken burada birbirlerini yiyorlar.